Salla salla.
Gel gelebilirsen, görebilirsen, kendini duyan duyuranlara. Aşktan öte bir hayat yok artık, sanat seninle. Yüzün gülerse gökyüzünde, nereden nereye benimle beraber. Bu kadar söz yeter Orhun, sıra sende.
Zaten sıra bende. Aldım mı elime mikrofonu, oh yeah. Woo. Bir bitmedi bu konserler. Çok para akıyor cebime. Hangi kızla gitsem denize. Oh yeah yeah.
Ben evliyim artık, farkına var Orhun.
Elbette.
Biricik karı bayanım, seni seviyorum.
Kesinlikle.
Nerede kaldı?
Mesajları.
Nerede kaldı?
Aramaları.
Nerede kaldı?
Yemin ediyorum döver seni.
Katılıyorum sana. Katılıyorum ama La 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 la.
Katılmamak elde değil. Orada olsa. Kırışat yok, kırışat yok. Bitir. <laughs> Böyle, bu değil de hayalim ama neyse.